Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Planet Zoo oyununda nasıl şelale yapıldığını göstereceğim. Eğer Aquatic Pack'iniz varsa orada halihazırda waterfall şablonlarını görebilirsiniz. Şelale şablonlarını farklı farklı. Ama yoksa hemen size Terrain'den nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle bir tane alan açıyoruz. Buradan artıya basıyorum. Bu alanı da fullüyorum. Bu büyük bir şelale için. Ardından buradan Flatten the Foundation diyorum. Bunu sekiz yaptıktan sonra burayı genişletiyorum. Büyütüyorum burayı. Bir yuvarlak oluşturuyorum. Daha sonra tekrardan silindir şeklinde açıp eksiye basıyorum. Birazcık alanı küçültebilirim. Ve burada tıkladığımda burasının azaldığını görüyorum. Daha sonra aynı tool ile Shift'e basılı tutarak biraz aşağıya çekiyorum ki daha da aşağıya etki etsin diye. Bir daha tıklıyorum ve buradan tekrardan Flatten Foundation'a basıp arazi düzlemeye burayı birazcık daha genişletiyorum ki şelale alanımız gözüksün. Şöyle göstereyim. Burayı düzledikten sonra birazcık içeriye doğru, birazcık içeriye doğru yapıyorum. Tamamdır. Ardından burada kenarları özellikle birazcık yumuşatmam gerekiyor ki bariyerlerimiz tutsun. Birazcık burayı böyle yapıyorum. Ardından buradan cam bariyeri seçiyorum. Tık. Tık. Bunu alıyorum. Buraya getiriyorum. Şöyle olması gerekiyor. Hemen birazcık kontrol ediyorum. İnce işçilik burada. Tamamdır. Daha sonra bunu sonuna kadar yükseltiyorum. İki kere tıkladıktan sonra. Tamam. Ardından Terrain'e tıklayıp Rough Water diyorum. Ve burada arazime bir saniye. Burada birazcık incelik. Burayı tamamen genişletelim ki daha rahat bir şekilde gözüksün ve şimdi suyumuzun gelmesi lazım. Su istediğimiz seviyeye geliyor. Buradan pence-, e, cam bariyerimizi birazcık aşağı indiriyoruz. Ardından aşağıya da rough water verdiğimizde daha sonra istediğimiz ekipmanları koyabiliriz. Tamamdır. Ardından birazcık kaya ekliyorum. Ee, Grassland'da mıydı o? Hemen onu bulalım. Grassland'de bunu alıyorum. Buraya tek tek camın önüne gelecek şekilde, camı içine alacak şekilde daha doğrusu yerleştiriyorum. Burada küçük oynamalar yapabilirsiniz. Farklı durması açısından.
Ardından yanlara birazcık kaya ekleriz sonradan. Buraya geliyorsunuz. Burada waterfall, water jet later, hayır, hayır. Waterfall, jet splash. Jet splash değil, water jug değil, jet splash değil. Bu da değil. Rapid splash. Burada rapid splash'ı buluyoruz. Ve buraya tıklıyoruz. Ardından bunu seçtikten sonra birazcık yerine oynatıyorum. Bir tane de buraya veriyorum. Bir tane buraya. Birazcık yukarı kaldıralım. Birazcık buraya. Birazcık buraya. Ardından Construction'a basıyorum. Bunu vermemiz daha da mantıklı olabilirmiş. Böyle yapıyorum. Ardından isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Öbürünü de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Biri daha tazikliyken birisi daha sakin bir şekilde indiriyor. Ardından Construction'a burada Waterfall Top'tan ziyade ee, Medium'a çekelim. M'ye. Hayır, sen değilsin. Ee, Waterfall Bottom diyorlar. Hayır. Waterfall Rapid Splash değil. Mid Section Waterfall'un on metreliği seçersiniz. Ya da isterseniz beş metrelik de seçebilirsiniz. Ben genelde beş metreliği seçiyorum. Daha güzel oluyor benim için. Bunu yukarıya kadar kaldırıyorum. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı dediğimizde bunları tek tek seçelim. Ve aşağıya bir tane daha indirelim. Gördüğünüz gibi şu waterfall'umuz hazır. Bunları eğer birazcık içeriye çekerseniz veya da kayayla kaplarsanız daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Birazcık içeriye çekelim bunları. Tabii görmemiz lazım önden de efektlerin etkili olup olmadığını. Birazcık çalılarla da gizleyebilirsiniz. Farklı ekipmanlarla, kayalarla. Birazcık döndürüyoruz. Angle snap'ini kapattım. Şuraya gelmediğini fark ettim. Oraya hemen yeni bir tane koyuyorum. Çünkü burada bu kayamızı birazcık geriye çekmem gerekiyor. Ve şelalemiz hazır. Ardından altında da birazcık splash ekliyorum.
Burada, e, Align Water diyorsunuz. Bu suyun yüzeyine yapıştırıyor. Bu splash yumuşak. Bunu aşağıya eklediğinizde ardından buradan da Bubbles değil. Bunları deneye deneye kendiniz bulacaksınız. Jet Medium'da değil. Hangisiydi o ya? Rapid Foam. Hah. Yaptığınızda da istediğiniz yere gidiyorlar. Birazcık öne çekebilirsiniz bunları. Kayayı görmek istemiyorsanız ve tada hazır ve nazır güzel bir şelalemiz var artık. Şuraya splash ekleyebiliriz ya da çiçeklerle süsleyebiliriz. Hemen çiçeklerle de süslemeyi göstereyim size. Buradan bush alırsınız. Foliage type'dan bushes dersiniz. Hemen büyük bir bushes bulursunuz. Artık hangi araziye göre yapıyorsanız ona göre renklendirir, şekillendirir. Hop, bu short muydu? Short, evet. Direkt yüzde yüzde çekelim. Direkt yemyeşil yapsın buraya. Ardından iki tane de kaya ekleyelim ki kötü durmasın. Foliage type. Foliage type'ı kapattık. Buradan kayalarımızı seçiyoruz tek tek. Buraların rengini ye- yeşil yapmamız o kadar da iyi olmadı ama, e, ciddi bir oyundaysanız ve sandbox gibi böyle içeriklerinizi üretmek istiyorsanız farklı farklı her şeyi deneyip en iyi seçeneği bulabilirsiniz. Ardından bunu buraya koydum. Buraya da biraz büyükleri koyalım. Shift'e basıyorum. Shift'e basıyorum. Kayaları tek tek ekliyorum buraya. Eğer bu kadar çok eklemek istemiyorsanız bu şekilde hemen üç tanesini seçip D'ye de basabilirsiniz. Bu size doğrudan şey seçeneği verecektir. Hop, D'ye bas. Tamam. Burası da hazır. Artık buraları istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Mesela diyelim ki daha da güzel yapmak istiyorsanız bu araziyi, parkınızı. Diyelim buradan şelale geliyor bu şekilde. Bir tane, aa, hangisiydi? Heh. Buraya mesela kaya koydunuz diyelim. Hemen onu göstereyim. Hop, suyun altına girdim, çıkamıyorum. Hah.
Geliyorum buraya. İki tane kaya koyuyorum. Hatta kayayı büyütebilirim birazcık şurada. Alanını daha doğrusu. Diyelim buraya mesela böyle kayalar koydum. Daha da güzel yapmak istiyorum burayı. Ardından bir tane Conversational'a geliyorum. Buraya da bunu ekleyiveriyorum. Ve baktığınızda efektlerle daha da güzel bir şekilde alanı yapmış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tutorial'larda, rehberlerde, rehber bölümlerinde görüşmek üzere. İyi seyirler.